Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal on birinci Sınıf Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz dolaşım sistemi. Test numaramız üç, kazanım testi kanın yapısındayız arkadaşlar. Sayfa yüz üç oluyor. Birinci sorumuza bakacak olursak, yukarıda verilen kan hücrelerinden hangileri kanın pıhtılaşmasında görevlidir diye sorulmuş arkadaşlar. Al yuvarlar gazları taşıyor arkadaşlar. Solunum gazlarını taşıyor. Pıhtılaşmada görevi yoktur. Ak yuvarlar mikroplarla savaşıyor bakın. Bunların da yine pıhtılaşmada görevi yoktur. Ama kan pulcukları kan pıhtılaşması sürecinde aktif görev alan kan hücrelerimizdendir. Cevap yalnız üç olarak bulunur. İkinci sorumuz, kanın plazmasında bulunan dört tane molekülden hangilerinin görevleri birbirine zıt yöndedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi albümin kanda bulunarak kanın ozmotik basıncını ayarlıyor. Globulinle beraber yirmi beş milimetre civalık bir basınç oluşmasında veya yirmi iki diye geçiyor kaynaklarda oluşmasında etkili arkadaşlar. Heparin kanın pıhtılaşmamasını sağlayan azotlu bir polisakkarittir. Fibrinojen ise tam tersi kanın pıhtılaşmasına görevli olan protein yapıdır arkadaşlar. Karaciğerde üretilir. İkisi de karaciğerde üretiliyor ama bakın heparin pıhtılaşmamayı, fibrinojen pıhtılaşmayı sağlıyor. Antikorlar ise mikroplarla savaşan B lenfositlerinin üretmiş olduğu savunma proteinlerimiz veya bazı kaynaklarda yine şeker diye geçiyor arkadaşlar. Azotlu şeker olduğu söyleniyor. Dolayısıyla <clears throat> hangileri zıt olarak çalışmış oldu? iki ve dört birbirine zıt olarak çalışıyor. Üçüncü sorumuza bakacak olursak, İnsan vücudunda bir iki üç dört olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinde kan görev alır diye sorulmuş arkadaşlar. Hormonların taşınmasında kanımız görev alır. Fakat sindirim enzimleri arkadaşlar kanla taşınmaz, öyle özel borucuklarla taşınıyordu ince bağırsağımıza. Ee, örneğin pankreasın enzimleri Wirsung kanalıyla bakın taşınıyordu. Ee, kana karışmaz sindirim enzimleri. Solunum gazlarının taşınması, evet, al yuvarlarımız kanda bakın bulunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla kan hücrelerimizdendir ve solunum gazlarının taşınmasını sağlar. Yine vücut sıcaklığının dengelenmesinde üretilen hücrelerdeki ısının kana geçerek her tarafa yayılmasını arkadaşlar ne yapıyor? Kan doku görev alarak bunu gerçekleştirmiş oluyor. Bundan dolayı cevabımız bir, üç, dört yani Edirne olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuza bakacak olursak, <clears throat> kan bir deney tüpünde santrifüj edilirse aşağıdaki gibi bir tabakalaşma görülmüş arkadaşlar. Kan hücreleri dibe çöker.
Üst tarafta ise kanın plazma kısmı, sıvı kısmı kalır arkadaşlar. Buna göre X bölgesinde hangileri, Y'de hangileri var diye sorulmuş. Kan hücrelerimiz bizim eritrositler yani al yuvarlar, trombositler yani kan pulcuklarıdır arkadaşlar. Burada verilenler arasında. Ak yuvarlar yok sadece. Dolayısıyla bunlar Y bölümünde bulunacaklar. Antikor savunma proteinleri B lenfositler tarafından oluşturulur ve histamin arkadaşlar kılcalların geçirgenliğini sağlayan yapıdır. Bunlar da yine kanın plazma kısmında yer alır. Yani X kısmında yer almış olurlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Dördüncü soru itibariyle. Beşinci sorumuzda hangilerinde B antijeni vardır diye sorulmuş arkadaşlar. A B kan grubunda hem A hem B antijeni vardır. B kan grubunda sadece B antijeni vardır. Sıfırda hiç antijen yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla B'nin olduğu şu iki tane kan grubumuz bir ve iki olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuza bakacak olursak al yuvarlarla ilgili bir soru. Eritrosit diğer ismi ile ilgili olarak hangisi doğrudur diye sorulmuş. <clears throat> Yapısında hemoglobin proteini vardır. Hem grubu demir içerir. Kırmızı renkli olmayı sağlar. Ee, aynı zamanda gazların taşınmasından e, sorumludur al yuvarlarımız bu şekilde. Yine solunum gazlarının bakın taşınmasını sağlıyor. Hemoglobine bağlanarak gazlar taşınabiliyorlar. Ama antikor üretme işini B lenfositler yapıyor. Bağışıklığımızdan sorumlu olan lenfosit türlerimiz, akyuvarlarımız yapıyor arkadaşlar. Al yuvarlarımız bu görevi yerine getirmez. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki yani Bursa olarak bulunmuş olur. Yedinci sorumuza bakacak olursak, yedinci sorumuz kan hücrelerinden akyuvarlarla ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Akyuvarlar vücudumuzdaki askerlerimiz, mikroplarla savaşan kan hücrelerimizdendir demiştik az önce. Ee, çekirdekli ve bunlar diğer organellere sahip olan hücrelerdir. Antikor üretip salgılayabiliyor arkadaşlar bunlar. Ee, bu şekilde B lenfositler üretmiş oldukları antikorlarla kanın sıvı kısmında mikropların işini bitiriyorlar. Hümoral bağışıklık dediğimiz sıvısal bağışıklığı da sağlıyorlar. Vücuda gelen mikroorganizmaları fagositoz ile parçalayabilirler arkadaşlar. Evet, bunların fagositoz yapabilenleri de vardır. Bu şekilde mikropları ne yapıyorlar? Yok ediyorlar arkadaşlar. Ama antibiyotik üreterek bakterileri öldürme işini akyuvarlar yapmaz. Antibiyotiği arkadaşlar biz insanlar ne yapıyoruz? Bakterilerin cinsine göre kendimiz üretiyoruz. Dolayısıyla bu işi akyuvarlar yapmaz. Fakat bölüm yetenekleri yoktur arkadaşlar. Kemik iliğinden üretilir cümlesi doğru diyebiliriz. Kemik iliğinden üretiliyorlar. Bazı kaynaklarda kemik iliğinde kendileri çekirdekleri olduğu için bölündüğü söylenmiş. Ama biz kemik iliğinden üretildiklerini net olarak söyleyebiliriz. Cevap deniz olarak bulunmuş olur. Sekizinci sorumuz hangisi kan plazmasında bulunmasına rağmen kan serumunda bulunmaz diye sorulmuş arkadaşlar. Plazma eksi fibrinojen diye bir formülümüz var.
Bu arkadaşlar kan serumunu oluşturuyor. Dolayısıyla kan sıvı kısmında bulunmasına rağmen serumda bulunmayan fibrinojen olmuş oluyor. Diğerleri bulunur arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz hangisi tüm kan hücreleri için ortaktır diye sorulmuş. Kırmızı kemik iliğinde bütün kan hücrelerimiz ne yapıyor? Ortak olarak üretiliyor. Yalancı ayaklara sahip olan akyuvarlar, çekirdeksiz olanlar trombosit kan pulcukları ve olgun al yuvarlarımız, bağışıklıkta görevli olan ak yuvarlarımız, hemoglobin bulunduran ise al yuvarlarımızdır arkadaşlar. Ayrı ayrı görevleri var hepsinin. Dolayısıyla cevabımız ortak olan Adana olarak bulunmuş olur. Onuncu sorumuz kan hücreleriyle ilgili olarak hangisi doğrudur diye sorulmuş. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça kandaki al yuvar sayımız artar. Çünkü bunlar gazları taşıyor arkadaşlar. Yukarılarda oksijen gazı miktarı azalacağı için al yuvar sayısı artırılarak bu açık ne yapılır? Kapatılır. Hastalık, enfeksiyon gibi durumlarda kandaki akyuvar sayısı, asker sayısı ne olmuş olur? Artmış olur. Bu şekilde mikroplarla daha kolay savaşılır arkadaşlar. Kan kaybı, yaralanma gibi durumlarda kan pulcuklarının sayısı artırılabilir. Fakat bu bölünerek kendi kendilerini artıramazlar. Kırmızı kemik iliğinde oluşturulurlar. Bunlar hücre parçacıklarıdır. Hücre, gerçek hücre bile değil, çekirdekleri de yok arkadaşlar. Kendi kendine bunların bölünmesi beklenmez. Bunun dolayı cevabımız bir iki yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. on birinci sorumuza bakacak olursak, kanın yapısında bulunan aşağıdaki proteinlerden hangisi kan plazmasında bulunmaz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi kanın sıvı kısmında bulunmayan yapımız bizim hemoglobindir. Çünkü bu al yuvarda bulunur arkadaşlar. Kanın sıvı kısmında plazmada kan hücreleri yok biliyorsunuz. Sadece fibrinojen, pıhtılaşmayı sağlayan faktör, trombojen gibi yine pıhtılaşmada görevli, antikor savunmada görevli, histamin kılcalların geçirgenliğini artıran yapılarımız bulunabilir arkadaşlar. on ikinci sorumuz kanın pıhtılaşması ile ilgili mekanizma şematize edilmiş. Bununla ilgili hangisi doğrudur diye sorulmuş. Bakın trombositler kan pulcukları görev alıyorlar. Kalsiyum iyonları görev alıyorlar. Pıhtılaşma faktörleri protrombin bakın trombine dönüşerek, fibrinojeni de o da fibrine dönüştürerek bakın ne yapıyor? Balık ağı gibi. Oraya yapışarak arkadaşlar kanayan kısmımıza orada bir tıkaç oluşturuyor. Pıhtı meydana geliyor. Gelen geçen al yuvar, ak yuvar, trombosit hepsini yapıştırarak oraya ne yapıyor en son? Fibrinimiz pıhtıyı meydana getirmiş oluyor. Tabi burada bir de K vitaminleri de arkadaşlar görevli oluyor. Bunu yazmayı unutmuşlar galiba. Buna göre hangileri doğrudur? Pıhtılaşma olayında kalsiyum minerali görev alır mı? Alır. Pıhtılaşma olayında farklı proteinler takımlar halinde çalışmış mı? Evet çalışmış. Bakın protrombin, trombine, fibrinojen, fibrine bakın. Bunların hepsi protein arkadaşlar. Akan bir kanda fibrin bulunmaz. Çünkü fibrin arkadaşlar pıhtıyı oluşturur. Akan kanda fibrinin bulunması ne yapar? Orayı pıhtılaştırır. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade olacağı için cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. on üçüncü ve son sorumuza bakacak olursak kanın yapısıyla ilgili testimizde arkadaşlar. İnsana dolaşım, kan dolaşımı ile ilgili olarak hangisi doğrudur diye sorulmuş.
Kanın damara yapmış olduğu basınca biz arkadaşlar tansiyon diyoruz. Hatta karıncıkların kasılmasıyla oluşan büyük bir basınç arkadaşlar ne yapar? Büyük tansiyon oluşturur. Tansiyon normalden yüksek olursa biz bu olaya hipertansiyon, yüksek tansiyon adını vermekteyiz rahatsızlık olarak. Eğer normalden de düşük olursa arkadaşlar hipotansiyon yani düşük tansiyon adı verilir. Hipotansiyon süründürür derler arkadaşlar, öldürmez. Fakat hipertansiyon yüksek basınçtan dolayı her an kalp krizi geçirmeye sebebiyet verebileceği için arkadaşlar tehlikelidir. Hipertansiyon hastalarının daha dikkatli bir hayat yaşamaları bundan dolayı çok önemlidir arkadaşlar. Hipotansiyonda ise ne yapılıyor? Tuzlu ayran içilerek mesela hızlı bir şekilde kanın basıncı artırılarak bu şekilde düşük tansiyondan bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Bu da sıkıntılı olan bir sürece kişiyi sokabilir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bunların tamamı doğru olarak bulunmuş olur. Burada plazma eksi fibrinojenin bakın serum olduğu da arkadaşlar dikkat bilgisi olarak bizimle zaten paylaşılmış. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. Bir dahaki derslerimizde konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.